Bebeklerim, hepinize merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine her zamanki gibi değişik bir video yapacağız. Bugün sizlerle beraber soğanları ayıklarken yaptığım makyajı yapacağız. Çünkü bugün sevkiyatta çok garip soğanlar geldi. Yani hem ıslak, çamurlu, bazıları çok kötü, garip bir şey oldu yani. Ayıklaması uzun zaman aldı. Bu yüzden böyle bir makyaj yapmaya karar verdim ve bu makyajı, makyajın ismini de gerçekten soğanları ayıklarken <laughs> direkt düşündüm ki ben, ben bu olayı şu anda bir videoya dönüştürmüyorum da kendi kendine gidiyor dedim ve daha sonra bunu bir video haline dönüştürmeye karar verdim arkadaşlar. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdiden iyi seyirler. <laughs> Ben başlıyorum arkadaşlar. Evet, zaten şu anda yüzümde ufak tefek şeyler var. Şimdi bunları birazcık daha böyle bir alımlı şalımlı hale getireceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Hazır mısınız? Ben hazırım ve çok heyecanlıyım çünkü ilk kez zamanım çok kısıtlı değil. Rahat rahat ama bir tık da böyle hızlı bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Direkt başlıyorum. Annem geldi. Yapacağız. Sakiniz. Direkt ben postlarım başka bir yerlere. Biliyorsunuz yani Gratis'in kendi markası olandan kullanacağım arkadaşlar. Numarası iki yüz seksen sekiz Solar Angry, Angry bir şey. Buradan direkt turuncu rengini alacağız. Şurada bir tane turuncumuz var. Bunu alacağız. Doğru kullandım vallahi, helal olsun. Hiç beklemiyordum kendimden çünkü. Direkt şu göz kapaklarımı şuralarına şöyle şöyle uygulayacağız. Daha sonra içine de direkt sarı yapasım var şu an. Şu sarıyı uygulayalım var ya. Soğanları ne kadar da böyle güzel süslü bir şekilde ayıklıyorum. <laughs> Nasıl yani? Ne? Arkadaşlar iki gündür sayıma gidiyoruz ve fulluyoruz. Çok güzel. Ben bu yüzden şu an böyle kafayı yemiş şekilde şu anda karşınızdayım birazcık da olsa. Evet, devam ediyoruz. Şu gözümüz bitti. Şipşak yapıyoruz, şahane. Neyse. <laughs> Maybelline değil mi aşkım sen? Aynen. Maybelline şu klasik olan, çok meşhur olan, kapağını keşke açabilsem. Göz kaleminden süreceğim arkadaşlar. Çünkü adını okuyamam şu anda. Mümkün değil. Sadece gözümün üstüne sürüyorum, altına sürmeyeceğim. Bu kadar yeterli. Ufak bir rimel. Zaten sabah da rimel sürmüştüm. Bu yüzden ufacık olsa yeterli. Gene mi mükemmeliz ya? Neyse, sayımdan bahsediyordum arkadaşlar size. Yani ilk önce bir tık, yani bizim mağazamızın biraz ilerisinde bir mağazamız vardı. İlk önce oranın sayımına, ilk önce bir mağaza desteğe gittik düzeltmek için. Akşamına da sayımına kaldık. Sonra sayımına kaldık ama neler gelmiş başlarına. Müdürü bütün depo ve karma karışık olan depoyu gece yarısına kadar sayıyor, bitiriyor, düzenliyor, mükemmel bir şekilde yapıyor. Sonra böyle son level'da, hani gene klasik gibi insanların böyle başına gelir ya, böyle son dakikada bir patlaya gider bir şeyler, bütün emekler falan. Tam o oluyor yani. Sen git bütün depoyu say.
Sonra o e, makine ne diyorduk ya, ben terminal diyorum. Onlar scanner gibi bir cümle kullanıyorlar. Terminal birden arıza veriyor ve hepsi siliniyor. <laughs> Çok kötü yani. Durum cidden çok kötü. Yani ben olsam ne yapardım? Buna benzer bir bir şey geldi şu şekilde. E, mağazaya sos dönüyordum ben de. Sos dönerken birdenbire sıfırlandı ve bu iki kere oldu. Baktım üçüncü de oldu. Dedim ki ne oluyoruz yani, ben yani müdür yardımcısının telefonuyla yapıyordum esnada. Kendi telefonumun şarjı yoktu. Dedim ki ne oluyor da gidiyor bu. Dedi ki bana müdür yardımcısı tam artık boş ver yapma çünkü hani emeklerin heba oluyor, boşa gidiyor diye. Sonra aldı bir tane daha bir şey okuttu, bak geri geldi. Dedim ki doğru, <laughs> direkt S S'ini alıyoruz bunun da. Yani yaptığım belli olsun yani, kendimi ispat etmek istiyorum yani. O kadar emek verdim. Yani o kadar emek verdim, boşa gidemez dedim ki direkt hemen bunun bir S S'ini alalım dedim ki riske atmayalım. Tamam dedi, S S'ini aldık. Sonra ben okutmaya gene devam ettim. Benim başıma böyle bir şey geldi ama onunkisi daha da beter yani. Düşünsenize, kapkarmaşık bir depoyu düzenliyor, sayıyor, her şey bitiyor ve arıza veriyor, her şey bitiyor, sıfırlanıyor. Çok kötü bir şey. Sabah geldiklerinde baştan başlamışlar. Biz de ilk önce depoya gittik. Ama zaten depo gene erken bitmiş. Yani biz gittiğimizde çok az bir şey vardı. Daha sonra işte hemen bitirdik. Biz hemen sepetlere geçtik. Sepetleri saydık, bitirdik. Sonra akşam da işte normal sayıma geçtik. Ay ama arkadaşlar yorucuydu ama hem öyle yorucu ama çok eğlenceli yani. Aşırı eğlendim. Böyle kahkahalar eşliğinde yani. Neredeyse bütün gün gerçekten full kahkaha attık. Çok eğlendim yani. İnsanlar eğlenceliydi orada. Kendi mağazam da eğlenceli. <laughs> Gerçi artık kendi mağazam <laughs> diyemeyecek bir karışıklığın içindeyim ama çünkü sürekli benim mağazam değişiyor. Neyse, istifa ettiğim gün başka mağazaya alındım ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Çok garip evrenin içinde yaşıyorum. Gerçekten bizim mağazanın içine giren <laughs> çıkamıyor yani. Çıkılması çok zor oluyor. Anca şöyle direkt hiç kimseye haber vermeden çıkıp gidebilirsin. İstifayı anca o şekilde yapabilirsin yani. Bakalım <laughs> ne olacak. Ama dediğim gibi doğum günümde İstanbul istiyorum ben. Ve o şeyi de alacağım arkadaşlar. E, tulumdan bahsetmiştim size. Çok istiyorum. Geçen gün Trendyol'a girdim. Kaybettim tulumu. Dedim ki hayır olamaz. Çünkü çok güzel bir tulum, yani aşık oldum. Onu giymek istiyorum doğum günümde. Araştırdım. Yani e, favorilerimde bulamadım. Daha sonra hemen dedim ki araştırarak var yazayım dedim. Araştırarak yazmadım. Bu sefer buldum ve gayet mutlu oldum. Direkt hemen sepete de <laughs> koydum Allah'tan. Şu anki son çare yani son kötü olay kesin benim başıma gelir. Bedeni kalmaz. Geri geldiğinde zam gelmiştir. Her şey olabilir şu anda. <laughs> İnanıyorum ben bu tarz şeylere. Artık ne olur bilmiyorum yani. Ama olsun, çok güzeldi. Neyse, oranın sayımına gittik. Oranın sayımı öyle bitti ama erken bitti yani.
Bütün mağaza, bakın bütün mağaza saat on ikiye kadar bitti. Bir sonraki gün değil, ondan sonraki <laughs> günde başka bir mağazaya gittik, oranın sayımına. Orada sadece yiyecek gıda bölümü sayıldı. Ve oranın sayımı da saat on ikide bitti. Ha, on bir buçuk on iki arası falan bitti. Yani düzenle alakalı bir şey ve bir kötü olay oldu ama aslında orada olmuştu. İki tanesi mağazanın sayımının gününe şey geldi. Ne denir ona ya? Sevkiyat geldi. Neden ben şu an sevkiyat kelimesini unuttum bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar dün çok güzel bir mesaj aldım ablamdan. Ee, bir şeyler deneyeceğiz. <laughs> Bir şeyler deneyeceğiz. Umarım olur. Hani olma ihtimali çok yüksek. Aslında hayır. <laughs> Kendimi kandırıyorum şu an. Aslında olmama ihtimali çok daha yüksek ama hani olmasını o kadar çok istiyorum ki rimelim kurumadan gözüme bulaştırdım. Neyse <laughs> hani olmasını çok istediğim bir şey arkadaşlar. Umarım olur. Dua eder misiniz? <laughs> Şey deyin Allah. Merve'nin dua ettiği şey <laughs> olsun diye. Gerçekten çok çok istediğim bir şey. Yani çaba sarf ettiğim bir şey. Ve bu şey direkt hani birisi tarafından ben böyle şeyler yapacağım diyen bir şey. Çok karışık anlattım, farkındayım. <laughs> Ama olsun. Yani siz Allah'a dua edin, tamam mı? Merve'nin istediği şey <laughs> olsun deyin. Ve o da olsun. Çok istiyorum çünkü. Ve çok çabalıyorum. Emek sarf ediyorum falan hani. Bu yüzden boşa gitsin de istemiyorum. Ben bunu söylemedim size, bir saniye. Lycan'dan geliyor gene. Şu aşık olduğum şey de rimel gene. Hep karıştı şu an her şey, neyse. Bu da Bilios'tan geliyor arkadaşlar. Çileklisiymiş. Direkt süreceğim. Dudağımda ruj var. <laughs> Buna yok diyemezdim zaten. Dudağımda şu anda ruj var ama aslında yeter de. Ama bana yetmez <laughs> diyerek yeni bir ruj süreceğim şu anda. Ben bu ruju gerçekten aşık oldum ben bu ruja arkadaşlar, konuşamadım. Ya o kadar güzel ki artık her gün ben bunu sürüyorum. Diğer ruju atladım birazcık ama olsun. Şu an gerçekten nasıl duruyor biliyor musunuz aynada? Oo, nasıl beyazlık. Şu anda aynada durduğu görüntü şu. Böyle sabah yapılmış, birkaç saat geçmiş, öğlen olmuş ve o yıpranış, o yorgunlukla. Bunu şu an ben başarmışım yani. Hani şey makyaj vardır ya, çok uğraşamamıştı ama uğraşmış gibi falan filan. Ona benzer bir şu an bir makyaj oldu. Yani öyle biz şu an sayım üstüne sayım yaptık. Güzel oldu aslında, çok güzel oldu. Dün akşam da bayağı eğlendim. Dün akşam da eks, e, eski diyorum ya. Dün aynen eski aslında, ne alakaysa neyse. Dün akşam da farklı bir mağazanın eski mağazamın sayımına gittim. Yani orası işte saat on iki civarında bitti. Bittikten sonra sepetleri düzeltmeye başladık. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Sepetleri düzeltmeye başladık. Eve geldiğimde on iki buçuktu. iki dakikada yemek yedim. Sonra bir çılgınlık, bir salaklık yapıp da yatağıma uzandım ve Netflix'ten Emily in Paris'i izlemeye başladım.
Neden diye sorguladım. Sonra vazgeçtim. Çünkü aklıma birdenbire Merve Başak Polat olduğum geldi. Dedim ki hiç gerek yok. <laughs> Hani buna hiç gerek yok şu an. Boş ver, hiç sorgulama, direkt yat uyu dedim. Sonra işte direkt yatıp uyudum. Ama sabah ceremesini çektim mi bir tık. Çünkü bir erken uyandım. Sonra erken uyandığımı fark edince geri uyudum. Sonra en son alarmım yedi beşe, yedi beş geçe falanmış galiba. Tam emin olamıyorum şu an. Yani beşi on geçe ya da yedi on geçeye kapatmışım. Ee, bir tane de alarmım vardı diye. Ee, yokmuş. <laughs> Yokmuş. Ve ben sabah en son gözümü açtığımda sekiz değil pardon yedi otuz üçtü. Bir görünce o rakamı öyle dedim ki kahretsin Merve koş yağdır. Ama şunu fark ettim. Hiç geç <laughs> kalmadım. Hatta erken bile çıktım. Tamam, patronumun buraya kadar gelmesinde bir payı vardı <laughs> erken çıktım ama gene erken çıkalım yani arkadaşlar. Hani hakkımı yemeyin şimdi. Bebeklerim, bu videomun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım soğanları ayıklarken yaptığım makyajı, birden ismini ben bile unuttum şu anda. <laughs> Umarım soğanları ayıklarken yaptığım makyajı beğenmişsinizdir. Ufaktan bir şey, bir şey yapacağım. Makyaj videomun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi çok öpüyorum ve seviyorum. Hoşça kalın.